Merhabalar yoldaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Joseph Eren'im. Bugün Sovyetler Birliği serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde Japonlara medeniyet götürmüş ve onları da artık komünist yapmıştık. Bu bölümde ise bakalım medeniyetimizi Çin'e götürmeyi düşünüyoruz. Ekonomimi düzelttim dostlar. Ekonomiyi nasıl düzelttiğimi de göstereyim. Şuradan yatırım yaptım full Moskova'ya. Moskova şu an tek başına 1 milyon ekonomiye sahip. Kabul'e de yapabiliriz yine bu yatırımları. Bu şekilde ekonomiyi çok rahat bir şekilde arttırdım. Çok güzel bir şekilde arttı. Hatta Moskova'ya biraz daha yapalım. Şöyle nasıl arttığını göreceksiniz zaten. Bu şekilde yaptığımız yatırımlarla ekonomimizi tavan yaptırdık arkadaşlar. Ve yaptırmaya da devam ediyoruz. Siz de bu şekilde eğer nüfus bug'ı olursa kendinize de nüfus bug'ı yaparsanız bu şekilde çok rahat ekonominizi arttırabiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Moskova'ya bak biraz daha verdik. Moskova'nın ekonomi ne kadar oldu görüyor musunuz? Çok feci ekonomi kastık. Benim vasallar sürekli bana sövüp duruyor. Bir özgürlük arayışındalar galiba. Neden böyleler bilmiyorum ancak komünizme aykırı bunlar. Bunların hepsinin valla yani cezasını keseriz bunlar. Adam olsunlar öncelikle, bunu bir söyleyeyim. Yoksa çok kötü olabilir onlar için. Özellikle Almanya bana sürekli sövüyor. Şimdi dostlar, en son ne kadarlık bir ordumuz varmış? 50.000 kişilik bir ordumuz varmış. Bu ordu da neredeymiş efendim? Japonya'daymış. Japonya'da seyahat etmeye devam etsinler bu ordularımız. Bunları çok fazla kullanmamıza gerek yok. Şöyle silelim direkt bunları çünkü biliyorsunuz nüfusumuz hayvan gibi olduğu için her yerde adam akıllı tak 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 diye askere basabiliyoruz ve tak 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 diye askerlerimizi basıp öncelikle Moğolistan'ı alacağız. Sonrasında da Çin'i alacağız. Çin'i aldıktan sonra Çin'de iki tane vasal salacağım. Biri Kuzey Çin, Komünist Kuzey Çin olacak. Diğeri de Güney Komünist Çin olarak vasal salacağım. Bu sayede Çin'i güzel bir şekilde hegemonyamız altında tutabileceğimizi düşünüyorum. Çin'i tek bir parçada direkt komünist olarak salarsak bize isyan etme arayışında olacaktır. Ben de bunun olmasını istemediğim için böyle parça parça komünist yapacağız Çin'i. Haberiniz olsun efendim. Hızlıca biraz paralarımızı kasalım. Paramız arttıktan sonra da bak bana yine sövdüler. Bu sefer de Türkiye sövdü. Türkiye bana niye sövüyorsunuz abi? Siz bana niye sövüyorsunuz? Siz benim kuklamsınız siz. Siz bana abi ne var demeniz lazımken siz bana sövüyorsunuz abi. Bunu lütfen aramızda bir çözelim bunu artık ya. Şöyle dostlar hızlı hızlı askerlerimizi basacağız. Önce Moğolistan'a saldıracağız ve ardından Çin'deki diğer devletlere gireceğiz. Ve ne olacak abicim? Her yer komünizm olacak. Komünist ne lan? Komünist olacak. Ve dünyayı komünist yapacağız abi. Dünyayı bu seride muhtemelen fethederiz. Çünkü ekonomiyi de artık sorunda çözdüğümüze göre bir problemimiz olmadığını düşünüyorum ben. O yüzden dünyayı da fethedebiliriz abi. Bu arada <laughs> hayvan gibi ordu basıyoruz. Şuraya bak abi. Bastığımız orduya bak. Bir turda ne kadar ordu bastık. Şuraya bakar mısınız? Başka nerede basılıyor bu ordu? Yaptığımız bug'dan dolayı hayvan gibi ordu basabiliyoruz. Şurada niye nüfus artmamış lan?
Hayda bak bak burasının nüfusu az. Burayı sevmedim. Buranın nüfusu az. Şuradan bas abi. Şuradan bas. Bir dakika efendim. Şuradan bas abicim, buraya da ne kadar varsa bak görüyorsunuz abi, ekonomi canavar canavar. Ekonomide hiçbir sıkıntı yok. O şekilde dediğim gibi rahat rahat siz de ekonominizi kasabilirsiniz. Saygıdeğer Moğol kendisi de komünist olsa da yani özgür olmasın, anladın mı? <laughs> Özgür olsun ama bizim içimizde özgür olsun. Bu yüzden kendilerine daha iyi bir yaşam şartları olduğu için bizim topraklarımıza katılmalarını talep ediyoruz ve onları bizim topraklarımıza katacağız efendim. Katacağız yani, yoksa tam kendileri komünist olabilir, illa komünist yapacak diye bir şey yok abi bizim şeyimizde yani komünist olsalar bile bir de ekstradan bizim komünizmimizden olacaklar abicim. Bizim taraftan olacaklar abi. Bunlar kendi kafasına göre komünizmi yanlış yaşıyorlar. Bize katılın, biz size doğrusunu göstereceğiz. Doğrusunu göstereceğiz yani. Gelin bize hayatınızı yaşayın diyoruz şu an Moğollara ve bunu da kabul edecekler. Kendileri zaten <laughs> biliyorsunuz bize yine mektup gönderdiler. Kesinlikle göndermişlerdir. Buna emin olabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde bizim topraklarımızda güzel güzel yaşayacaklar. Benim buna inancım tam abi. Benim buna inancım tam. Ekonomimizde canavar gördüğünüz üzere hiçbir problem yok. Taş gibi ekonomimiz var yani derler ya, harbiden taş gibi ekonomimiz var şu anda. Her devleti rahatlıkla yenebilecek güce sahibiz. Komünizm ideolojisini benimsemiş Rusya olarak, daha doğrusu Rusya değil, biz dünya devletiyiz abi. Artık Sovyetler Birliği değil, biz artık kendimize dünya devleti diyoruz abi. Dünyanın efendisiyiz biz. Artık kendimize dünya devleti diyoruz. Bak bunu da yeni uydurdum şu anda. Bir yerlerimden uydurdum. Artık kendimize biz dünya devleti diyoruz abiciğim. Biz Sovyetler Birliği değiliz. Artık dünyanın devletiyiz abiciğim bizim. Dünyada yaşayan her halkların bizim devletimize katılması için adımızı dünya devleti yapacağız. Ama tabii ki de şu an değişmeyeceğim. Sovyetler Birliği daha güzel gözüküyor çünkü. O yüzden Sovyetler Birliği kalsın. Şu an en azından biraz bir o kalabilir. Biraz bir kalabilir. Ordularımız birleşsin. Ardından buradan Moğolistan devletini de topraklarımıza şöyle kazandıralım. Ardından Tuva'yı da yine topraklarımıza katalım ve tabii ki de kendilerini yine asimile edelim. Asimile değil pardon, komünizme kazandıralım. Daha güzel bir komünizm yaşamalar için bunlara komünizm kurallarını daha güzel bir şekilde anlatalım. Yani asimilasyon bizde yok biliyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle asimile etmiyoruz. Orada asimilasyon yazdığına bakmayın. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Siz İnanmayın abi orada yazana. Benim söylediğime inanın siz. Bak şimdi nasıl artacak bak. Of, ekonomiyi gördünüz mü abi? Fena arttı direkt. Direkt fena arttı. Mükemmel. Mükemmel. Acaba Çin'i direkt olarak... Şimdi bunlar yanlış bir komünizm falan yaşar diye tüm hepsini direkt topraklarımıza mı katsak ya acaba? Böyle bir şey mi yapsak? Bilemedim şimdi.
Şimdi bilemedim biliyor musunuz? Şöyle 20'şer binden askerlerimi şöyle dizeyim. Sanki nüfus yok abi. Sanki nüfus yok. Her yere diz abi 20'şer bin adam. Ne olacak? Hepsini birden savaş ilan edip hepsini birden topraklarımıza kazandırırız ya. Ve ardından başka tabii ki düşman olmayınca ne olacak abicim? Demokratik devletleri de kendilerini sözde demokratik sanan devletleri de komünizme kazandırmak için faaliyetlerde bulunacağız. Özellikle Fransa ve İngiltere bunlar başta olmak üzere tüm devletleri tekrardan komünizme kazandıracağız efendim. Şurada Mançuko için de bir asker basalım ufaktan. Mançuko devleti bize Japon Savaşı'nda mektup göndermişti ancak biz o mektubu biraz geç aldık sanırım. Kendileri burada bağımsız oldular. Hemen kendilerini komünizme kazandıralım abicim. Şöyle hızlı bir şekilde ve ardından da buradaki ordular Japon diyorum, Çin Savaşı için hazırlansın ve o savaşa doğru gitsinler abi. Hadi bakalım. Şunları al. Tabii ki de topraklarımızdaki yerleri asimile, pardon asimile değil, komünizme kazandıralım abicim. Onlara eğitim veriyoruz şu anda. Daha iyi bir komünist olmaları için, daha iyi bir insan olmaları için onlara eğitim veriyoruz şu an. Vermeye de devam edelim abicim. Bakın görüyorsunuz ücretsiz eğitim veriyoruz şu anda. Ücretsiz değil, tamamıyla ücretsiz. Tamamıyla ücretsiz. Şuraya gelin bakalım. Gelin babacığa, babacığa gelin abi şöyle. Ha. Şöyle gelin. Siz de şuraya gidebilirsiniz. Çin devletlerinin tamamına direkt olarak savaş ilan edeceğim. Hepsiyle birden savaşacağız abi. Ne var ne yok hepsi gelsin. Açın abicim yolu, hepsi gelsin. Avusturya Birleşik Krallık'la savaşa girdi. Bizim çocukları o zaman artık üstlerine salalım bunların ya. Ne diyorsunuz dostlar? Ticaret evet, savaş aç abi. Artık bizim çocukları bunların üstüne salabiliriz bence. Bizim çocukların hepsi birlikte bunların üstüne gitsin. Ben de bunları finansör olarak destek vereyim abicim. Hepsine para vereyim. Bunlar savaşsın abi. Ne diyorsunuz? Bence mantıklı hocam. Bence mantıklı. Ben bunların hepsine para vereceğim. Bunlar savaşsın yeter ki abi. Bunlar yeter ki savaşsın. Hayır, reddet. Ben savaşa katılmayacağım tabii ki. Siz kendiniz savaşa katılır ve güzel bir şekilde kazanırsınız. Ben size inanıyorum. Benim size olan inancım tam. Benim size olan inancım tam. Hadi aslanlar, siz yaparsınız siz. Siz yaparsınız. Almanya'ya da şöyle para verelim. Almanya'da bu arada direkt Fransa'ya savaş ilan etsin. Para da verelim ayrıca. Ayrı konuşamadım lan. Aynı zamanda. Ve bunlar güzel bir şekilde savaşsınlar efendim. Bu arada dostlar, ikinci kanalımızın kartlar kısmında linki olacak. Oradan ikinci kanalımızı takip edebilirsiniz eğer takip etmiyorsanız. Her gün oraya da videolar atıyorum, haberiniz olsun. Canlı yayınları da yine videonun açıklama kısmındaki linkten Twitch kanalımızı takip edebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Şimdi ordumuz hazır. Ha, biz O taraflarla şu an biraz ilgilenemeyeceğiz. Biz bir şu Çin'i bir bitirelim tamamıyla. Ardından bakalım onlara yardıma gideceğiz tabii ki dostlarımıza. Ama öncelikle şurayı bir bitirmemiz lazım abi. Şurayı bir bitirelim. Ondan sonrasında tabii ki de kendi vasal devletlerimize en güzel şekilde yardımımızı yapacağız. Ama önce şu an benim hedefim bir Çin. Çin'i aldıktan sonrasında gerisi kolay abi. Çin'i bir alalım. Gerisinde hiç sorun yok. Merak etmesinler abi. Onları alacağız rahatlıkla, benim ordu gücümle, nüfus gücümle onları alacağız. Onlar nüfus bug'ı yapmış olabilir ama biz de yaptık. Onlar hile yapmış olabilir, biz de yapacağız. Biz de yapacağız. Direkt başkente çık lan. Direkt başkente çık. Bizim çocuklar bu arada bence yener ya. Tam onların nüfusu fazla olabilir ama ekonomileri çok iyi değil. Ekonomileri çok iyi değil. Bence o yüzden bizim çocuklar rahatlıkla bu savaşı kazanabilir. Tam rahatlıkla olmasa da zorlanarak da olsa bu savaşı kazanacaklarını düşünüyorum. Buna inancım tam. Çünkü onlar komünist abi. Karşıdakiler komünist değil. Onların böyle bir inancı yok. Bizim komünist inancımız var. Bu sebepten ötürü biz kazanacağız bu savaşı. Bu sebepten ötürü bizim vasallarımız bu savaşı rahatlıkla kazanacak efendim. Rahatlıkla. Onlar komünist değil. Onların komünistliği yok. Bizim ama var. Bizim bu silahımız var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu arada durum nedir? Türkiye peki neden Fransa ile savaşmıyor? Umarım savaşır. Umarım savaşır. Fransa herhalde göt korkusundan Türkiye'nin savaşına gelemedi. Muhtemelen öyle bir şu an korku sarmış olabilir onu. Fransa şu anda evet Türkiye ile de savaşta. Güzel. Türkiye umarım Fransa'ya karşı da güzel bir şekilde başarılarını sürdürür diye düşünüyorum. Umarım, umarım, umarım. Tabii ki de yani o komünist olduğu için rahatlıkla Fransızlar yenecektir abicim. Onlar kendilerine demokrat diyor ama asıl demokrasi komünizmdi arkadaşlar. Bunları <laughs> unutmayın. Böyle bir şey yok tabii ki. Kamu spotu böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. İnananlar falan olur. Maazallah. Aman. Biz burada komünist gibi RP yapıyoruz. Aman böyle bir şey yok. Sakın inanmayın. Böyle bir şey yok. Az önce uydurduğum her şey götümden uydurmadır abi. Tamamıyla uydurma. İnanmayın. Sakın. Maazallah inanırsınız falan. Güzel. Bu arada toprakların tamamını aldığımız devletlerle direkt olarak barışımızı yapalım. Şunları alalım. Daha sonrasında bunlarla uğraşmayalım hemen. Direkt bizim topraklara katılsınlar. Ardından mesela burada bir Çin var. Bu Çin'i de vasal olarak alacağız. Ardından ilhak ederiz.
Bunu ve ardından da tekrardan salacağız abi devlet olarak. Neden salacağız? Çünkü tüm toprakları tek başıma yönetirsem isyan riski, misyan riski bir ton şeyle uğraşmak zorunda kalıyorum. O yüzden benim yerime onlar yönetsin abi. Ben zamanı geldiğinde onlardan alacağım zaten o toprakları. O yüzden benim yerime onları yönettirmek daha da mantıklı abi yönetim olarak. Gayet de güzel. Benim için de karlı oluyor valla. Bana baktığınızda gördüğünüzdür abicim. Hiçbir toprakla uğraşmıyorum. Hepsini onlar yönetiyor. Bak benim yerime savaşıyorlar bile, görüyor musunuz? Benim yerime Fransa'yı tokatlıyorlar abi. Benim yerime Fransa'yı tokatlıyorlar. Bundan güzel bir şey olabilir mi? Benim yerime Fransa'yı tokatlıyor abi. İşte adam gibi adamlar işte bunlar. Japon'u da bu arada şey yaptıralım. Japon da saldırsın abi. Japon da Fransa'ya savaş açsın. Japon'a atıyoruz değil mi? Savaş ilan et. Şöyle. Evet tamam. Şimdi oldu. Onlar da saldırsın ki daha da güzel olsun abiciğim. Japon kardeşlerimiz de kendilerini bize kanıtlamış olurlar hem. Daha yeni vasalımız oldular. Kendilerini bize güç olarak kanıtlamış olurlar. Nasıl bir komünist olduklarını göstersinler bakalım hemen. Hemen nasıl bir komünist olduklarını göstersinler. Hemen görelim abi. Hemen görmek istiyorum ben şu anda nasıl bir komünist olduklarını. Tabii ki de onlar da iyi bir komünisttir. Kesinlikle buna inancımız tam biliyorsunuz arkadaşlar. Vasal olarak alabiliyor muyum seni? Alabiliyorum. O zaman daha fazla savaşmamıza gerek yok. Şimdi askerlerim şurada toplanabilirler. Şöyle tüm orduyu burada toplayacağım. Bunları annexleyip tekrar olarak vasal salacağız. Ve ardından da güzel iki tane komünist yardımcımız olacak abi bizim. İki tane güzel komünist yardımcımız olacak. Tabii ki de bunların hepsini büyütmeyeceğiz. Yani büyütürsek çünkü bize isyan edebiliyorlar. Ben de isyan edilmeyi hiç sevmem abicim. Eğer bana isyan ederlerse komünist komünist dinlemem. Hepsini yakar geçerim o yüzden. Kendilerinin iyiliği için, onların iyiliği için, bana isyan etmemeleri için topraklarını böleceğim abi biraz. Aslında şuradaki komünist Çin'in toprakları büyürken alttaki yan sanayi Çin'in biraz daha aslında yan sanayi değil gerçek Çin bu ama şeylere toprakları biraz küçülmüş olacak efendim. Hemen ilhak edelim topraklarını. Aynı zamanda senin de topraklarını ilhak edeceğim. Adam hemen bende ilişki kasmış. İlhak etmesin diye herhalde. Hemen ilişki kasmış bende, şuna bak. Ama biz yer miyiz abicim? Söveriz hemen ona. Ve ardından ilhak ederiz. Şöyle gördüğünüz üzere Sovyetler Birliği'ne katıldı. Ama ve lakin tabii ki de bu toprakları yine onlara vereceğiz. Yani Kore'yi de verebilirim. Şimdi şöyle bakıldığında şu şekilde Kore'yi de vereyim ben size. Efendim al Kore'nin de şu kısmını şöyle vereyim. Yani şöyle şu topraklarda sizin olmasın. Şu taraf sizin hocam bak. Şu taraf senin. Geri kalanı da ona vereceğim. Tamam şu.
Sen burada vasal olarak salındın, tamam mı? Diğer Çin'i de hemen salalım. Şurada. Efendim sen de şu topraklarda bak biraz Moğollardan da sana vereceğim. Sen de şu topraklarda hüküm sürebilirsin hocam. İki tane Çin. Hatta bak şuralar falan da sana veriyorum. Al abicim. Al. Şu topraklarda senin, tamam mı? O kadar da değil. O kadar da uzun boylu değil. O kadar da değil abi. Şuraya kadar değil. Tamam. Bu da senin de hocam. İki tane Çin'imiz var ve bize sadıklar kendileri. <laughs> Diplomatik ilişkileri benimle askıya almış olsa da gerçi ben hakaret ettiğim için sanırım şey oldu. Ama problem değil. Hayır, ben hiçbir savaşa katılmayacağım. En azından şu an değil abi. En azından şu an değil. Katılacağız ama biraz daha beklememiz gerekiyor. Biraz daha beklememiz gerekiyor. Oo, İsveç de savaş ilan etmiş. İsveç bağımsız mı olmuş burada abi? Oo, İsveç burada bağımsız olmuş. Güzel, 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 güzel. Harbi güzel. Şimdi Türkiye'yi kurtarmalıyız. Biraz Türkiye'ye para göndereceğim. Türkiye'nin böyle zarar görmesi benim için iyi. Türkiye bana isyan etmek istiyordu. Bu sayede gücü azalıyor abi. Bana da isyan etmeyecektir. Hayır, ben hiçbir savaşa katılmayacağım. Şimdi büyük ordumu toplayıp, merak etmeyin ben de geliyorum hocam. Ben de geliyorum. Hiç merak etmeyin. Çok büyük bir ordu toplayıp ben de geleceğim savaşa. Belçika ve Kil... Hayır abi, hiçbiriyle savaşmıyorum ben. Kardeşim kendinizi bana öldürttürmeyin lütfen. Ben büyük ordumla birlikte geleceğim zamanı gelince. Şöyle şuraya bir gel hocam. Şuraya bir gel hızlı bir şekilde. Şimdi şuradan bir tane 400 bin daha ordu bas. Of. Bir şu kadar daha ordu bas. Ulan ekonomi hiç zarar görmüyor lan. Harbi ekonomi hiç zarar görmüyor. Şu orduya bak abi. Üstümüzdeki orduya bak. Fena ordu bastık ve ekonomimiz gram zarar görmedi be. Şimdi efendim her toprağa 100 bin asker basacağız. Her toprağa 100 bin asker bırakacağız. Ve biz de böyle bir delikanlıyız diyeceğiz abicim bunlara. Bu şekilde yeneceğiz. Her toprakta 100 bin asker. Nasıl ama? Gayet güzel bence. Gayet güzel. Bu ekonomi bunu kaldırır abi. Umarım kaldırır. Şöyle şuraya da ver. Her toprakta 100 bin asker. Bunun için de tabii ki biraz daha fazla asker basmamız lazım. Şuraya da ver. Bakü'den de bas abi. Bakü sende niye bu kadar az asker basılıyor ya? Ha, param yok. Yeterli param olmadığı için, yoksa Bakü'de bu kadar az asker basılabilir mi ya? Bakü'deki nüfusa bak. Yoksa bu kadar az asker basılabilir mi? Türkiye bu arada büyük sorunun içerisinde şu an. Onu kurtarmam gerekiyor. Şöyle 100 bin asker buraya, 100 bin buraya, şöyle 100 bin buraya. Türkiye'yi de kurtaracağız, merak etmeyin. Oğlum Hindistan'dan da dayak yeme be. Hindistan'dan da dayak yeme. Tamam, Hindistan biraz mutant olmuş olabilir. Biraz güçlenmiş olabilir ama sen de Türkiye'sin yani. Yememen lazım. Şu an beni dinliyor, kurtarıyor biraz topraklarını, tamamdır. Vallahi kurtarmaya başladı. Şöyle oyunumuzu da kaydedelim. Dostlar, Ordularımızı sınırlara dizdik. Ve bir sonraki bölümde bu hain demokratlar, Amerika'yı bölen, bölücülük yapan demokratlara savaş ilan edeceğiz. Bakın burada Amerika'yı böldüler. Pueblo Kızılderilileri Amerika'yı yok etmiş. Gördüğünüz üzere Amerika Birleşik Devletleri şu anda dağılmış. Biz bu demokratları bir sonraki bölümde yok edeceğiz arkadaşlar. Savaş ilan edeceğiz. Bunlar bunun bedelini ödeyecek. Ordularımız sınırda dizili. Hazır ve nazır. Hadi bakalım bir sonraki bölümde bunları göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenmeyi unutmayın. Olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.